Bugün günlerden BORABOY. Can yeleklerini giydikten sonra şöyle açılıyorsunuz. Terasın manzarası mükemmel. Şöyle. Çünkü aşağıya iniş böyle bu şekilde arkadaşlar. Biraz eğimli ama manzarası da bir o kadar güzel. BORABOY Gölü'ne giderken şöyle yukarıya. Burada bir meydan çeşmesi var. BORABOY Yaylası şifalı içme suyu diyor. 2012 yılında yapılmış. Köylüler burada sıraya girip evlerine su götürüyor. Yayladan geliyormuş. Siz de böyle yukarıya göle giderken su doldurabilirsiniz. Biz de suyumuzu aldık, yola devam ediyoruz. Şimdi kamp alanına geldik. Hemen karşısı BORABOY Gölü. Hava o kadar soğuk ki anlatamam. Hemen çeşmeden suyumuzu dolduracağız. Şöyle arkada çeşme var. Çeşmeden suyumuzu doldurup karşıya bir kamp alanına geçeceğiz. Orada zaten karavanlar da var, başka karavanlar. Karadeniz'e tatile gelirken kesinlikle yanıma hırka alırım. Birazdan hırkayı giyeceğim. O derece soğuk var. Hava buz gibi. Rakım kaç buranın bilmiyorum ama su bayağı soğuk. Hani hava da soğuk. Şimdi suyu doldurmak için depoya hortumu bıraktım. Şöyle. Hortum doluyor şu an. Su doluyor. Bu arada biz de bulaşıklarımızı yıkayacağız. Gündüz çok fazla piknikçi alan bir yer sanırım. İnsanlar yavaş yavaş gidiyor, toplandı. Hemen şu ileride de bir tane çekme karavan var, görüyorsunuz. Suyu doldururken sabahtan kalan bulaşıklarımız vardı. AMASYA merkezde suyumuz bittiği için yıkayamamıştık. Şimdi onları yıkıyor annesi. Elif Ahsen'i de ancak bu oturakta zapt ediyoruz diye altı öpücüklü, bir yere gitmiyor, sert. Ancak bunda duruyor. Bir yudum iç. Duşumuzu aldık. Şimdi Elif Ahsen'le saç tava yapacağız. Tavuk saç tava. Yerim seni. Hadi başlayalım. Yapalım kızım, değil mi? Hazırlığımızı içeride yapalım. Dışarıda pişireceğiz. Evet Elif Ahsen. Hemen tahtamızı alıyoruz.
Böyle domateslerimizi ve jülyen sarımsaklarımızı, jülyen tavuk ve burada da biberle soğanımızı doğradık. Dışarının ışığında yakalım. Bilmediğim, daha önce gitmediğim yerlerde şu an olduğu gibi etrafta fazla kimse yok. Bir iki kişi var. Onlar da uzak. Olası bir hayvan ve insan saldırısına karşı şöyle reklam değildir. Biber gazı cebime her ihtimale karşı alıyorum. Yani bir şey olduğunda hafiften böyle çaktırmadan elini cebine atıp, çok şükür daha kullanma fırsatı olmadı. İki tane bulunduruyorum. Biri eşim, biri kendim için. Emin olun silahtan daha etkili. Yani 2-2,5 metreye kadar direkt insanın 2-3 saat gözünü nakavt ediyor. Bizzat bir kere şahit oldum. Hiç kullanmadık çok şükür, gerek olmadı. Raf ömürleri çok uzun. Karavanlar için bence herkesin bulundurması gerekiyor. Ya da doğada kamp yapan herkes için. İsviçre'de izlemiştim. Bir tane fotoğrafçıya ayı yaklaşıyor. Ayılarınki daha büyük. Yani ama bu da yani 2 metreye kadar etki eder diye düşünüyorum. Hiç stres yapmadan yere eğiliyor. Yerdeki biber gazını alıp pıst yapıyor. Ayı dönüp gidiyor. Yani şu hem kendiniz için, yani polislik, karakolluk olmamak için birini yaralayıp, silah gibi değil çünkü. Hem de aileniz için çok önemli bir şey. Mutlaka karavanınızda bulundurun. Onun haricinde geri gelmişken bir adet el feneri. Yine şarjlı. Mutlaka bulundurun bir şey olduğunda etrafa bakmak için. Bir de çat çatlı fenerler var. Hani elektrikli 2-3 yerinden kıvılcım atıyor. Onlardan da edinebilirsiniz. Bunlar karavanda aldığımız güvenlik önlemlerinden birkaçı. Silah almayı düşünüyorum ama çocuk var diye ne yalan söyleyeyim, çok güvenemiyorum. Yoksa çok pahalı bir alet değil. Bulundurmak ayrı sıkıntı, kullanmak ayrı sıkıntı, çıkarmak ayrı sıkıntı vesaire vesaire. Çok uzatmayacağım. Hadi yemeğimize geçelim. Karavan güvenliği ile ilgili merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Dışarı o kadar serin ki arkadaşlar, şöyle üzerimde görüyorsunuz. Bu bile soğuk tutuyor. Hemen üzerime bir hırka aldım. Dışarıda çok fazla kalmayalım. Hemen piknik tüpünü alayım. Yemeğimizi yapalım. Şöyle hemen soğanı, biberi koyuyoruz. Gelme. Elif Ahsen hayır. Gelme. Hayır.
Bu yemeğin tadı da bir başka oluyor ya. Doğaya kaçtıkça tüm Türk halkı gibi biz de böyle saç tava yapıyoruz. Bu yüzden piknik tüpü taşıyorum yanımda. Tavuğumuzu da ekliyoruz. Fazla yakmadan. Doğramıştım tavuğu içeride. Domatesini ve sarımsağını da verdim. Dibi yapışmasın diye. 15 dakikaya tamam. Baharatlarını en son atacağım yoksa saca yapışıyor. Hem temizliği zor oluyor hem de yanıyor. Yalnız ben dışarıda var ya dondum. Böyle bir soğuk yok. Yani Ağustos'unda, yazın ortasında böyle bir soğuk hiç beklemiyordum burada ya. Buz hava. Şöyle sacını kapatıyorum. Buharıyla pişsin biraz. Şöyle yemeğimiz hazır. Çok güzel gözüküyor. En güzel detay da mevsim domatesi. Kışın bu tadı vermiyor. Tam tersi içerisi de çok sıcak. Sorunun kaynağını buldum ama çözecek vaktim yok. Hadi bakalım gel. Yemek yiyelim hadi. Yarın sabah etrafı gezeceğiz. Şu an gece saat 11. Hemen dinleneceğiz. Yarın sabah size BORABOY Gölü'nden güzel bir kahvaltı eşliğinde etrafı gezdireceğiz inşallah.
Kimi gördün kızım?
Bugün BORABOY Gölü'nde bu şekilde uyandık. Gündüz olmasına rağmen içerinin sıcaklığını gösteriyorum. 24 derece. Şimdi sabah uyandık. Gördüğünüz gibi yatağı topluyoruz. Elif Ahsen de dışarıdakilere sesleniyor gel diye.
Karadeniz turumuzda şu ana kadar en kısa uyuduğumuz ve uykumuzu aldığımız yer BORABOY Gölü olabilir. Havası çok serin. Gece pencereyi açıyoruz mesela. Bildiğiniz sanki pencerelerde klima çalışıyor gibi. İçeriye o kadar güzel soğuk bir hava veriyor ki. Buz gibi uyuduk. Çok güzeldi. Yani buraya gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Şimdi biz hızlıca şu yatağımızı bir toplayalım. Güzel bir kahvaltı yapıp göl turu yapacağız. Arkadaşlar burada birçok yerde çeşme var. Şu an ben de doldurdum geldim. Bidonun dışı buğulandı resmen. Öyle soğuk bir su. Aşağıda falan ya da dışarıda su doldurmayarak gelin. Yanınızda su taşımak için kap alabilirsiniz. Burada bayağı bir çeşme var. Bilginiz olsun. İyice babacı oldu benim kız. Böyle yapıyor gece. Ne istiyorsun?
Evet, şunu koyuyor mu?
Ne istiyorsun benden Elif sen? Ya seni yerim yerim. Oh, sizin yeriniz yoktur burada. Tamam hadi otur bakayım, işlerimizi halledelim. Tamam gel. Hemen ilgileneceğim seninle.
Bir yerin. Şunun bak uçuyor böyle kapıyor.
Tamam, şimdi
Şöyle hızlıca bir süpürmem lazım yani.
süpürelim hızlıca. Ben Elif seni alayım. Biz çay koyalım hatta, dur kız da dursun burada. Hemen çayımızı koyayım. Sabırsızlanıyorum gölün etrafını gezmek için, çok güzel gözüküyor. Eski bölümleri izleyenler bilir arkadaşlar. Domatesi aradık, bulduk, aldık. Böyle kocaman bir domates, Amasya'ya özgü bir domatesmiş.
Hoppa.
Zile'nin meşhur pekmezi varmış. Ondan almıştık geçen bölümlerde. Reklam değil, öneri. Kesinlikle alın arkadaşlar. Böyle köpük pekmez gibi bir şey. Çok güzel bir tadı var. Farklı bir yöntemle yapılıyor. Türk Patent Enstitüsü tarafından 118 sıra no ile coğrafi işaret için tescil edilmiştir diyor. Coğrafi işaretli Zile pekmezi. Çok güzel bir görüntüsü var. Üzerine de ceviz taneleri bırakmışlar. Bilseydim bu kadar güzel olduğunu biraz daha alırdım.
Evet, ben çok benlik değil ya.
Kıvamı biraz fazla.
Yok kapalı.
Şunlardan da koyalım. Alıç ve kuşburnu
Ben sana domates
marmelatları. Yine geçen bölümlerde alıç ve kuşburnu marmelatları almıştık. Bunlardan da azıcık koyalım şöyle, çok güzeldi. Menüde kıymalı yumurta var. Kıymayı hemen ocağa koyduk.
Gündüz güneş varken, yani elektrik üretiyorken böyle tüm elektrikli aletlerimizi şarja bırakıyoruz. Bu kuşburnu marmelatı.
Evet.
Çok güzel. Orada da zaten tadını çok beğenmiştik. Az az koy, kurumasın ama dolapta.
Ben alıcı daha çok beğendim. Yeter mi?
Çok az daha koy. 2 güne bitsin. Dolapta kuruyor bunlar.
Kapaklı ya. Bak alıç daha koyuyor.
Bu da alıç olan. Alıç çok daha kıvamlı. Alıç bu arada arkadaşlar içinde parçacıkları da var. Öğleye doğru ilerledikçe gelen insan sayısı artıyor her dakika. Burayı daha önce biliyorduk arkadaşlar ama gelme fırsatımız olmadı. Nasip bu zamanaymış. Ama çok şey kaçırmışız. Hava hala 24 derece. Şu an karavanın içerisi güneşte olmamıza rağmen çok güzel bir havası var.
Yeter mi? Yeter mi acaba? Bence yeter yani. Altını da çok az vereyim.
Karavanlar için gece giriş konaklama ücreti 500 TL. 2025 fiyatı. 26'da ne olur bilmiyorum. Şu tabağa mı koyayım bir tane bunu?
Efendim küçük. Küçük.
Tabağa mı koyayım şu?
Yok, ben onu alacağım hemen.
Ne oldu kızım?
Yer değiştireyim.
Gezerken çok yoruluyoruz arkadaşlar. Yani kesinlikle önceki formumuzda değiliz Elif Ahsen'den önce. Biz yani gün doğumu için erken falan uyanıyorduk düşün. Şimdi artık o kadar kendimizi kaybediyoruz ki gece uyurken. Sabah zor uyanıyoruz. Çok yoruyor. Yani o bebek arabasını gün boyu iteklemek, o bile ayrı bir efor sarf ettiriyor. Gezmek yavaş yavaş bizden geçiyor galiba. Çocuk büyüyene kadar. Eskisi kadar güzel ve performanslı gezemiyoruz. Beyaz peynire, domatese ve yoğurt grubuna bayılıyoruz.
Zeytini de çok seviyorum.
Zeytin de çok seviyoruz.
Tamam, bu hazır.
Göl harika gözüküyor ama.
Bence de.
Sabah kahvaltılarda soğan yemeyi seviyorum arkadaşlar. Arada bir ama. Soğanla ilgili şöyle bir şey var. Eminim birçoğunuz biliyordur. Sabah kendin ye, öğlen dostuna yedir, akşam düşmanına yedir demişler. O yüzden sabah kendim yiyorum. Gel bir tane. Şimdi bize afiyet olsun. Karavanda en sevdiğim şey bu arka kapıda. Kapıyı böyle açıp Elif Ahsen'le vakit geçirmek. O da dışarıdan gelip geçenlere bakıyor böyle. Hele bir çocuk görsün dışarıda. Ama mikrofonla uğraşma Elif Ahsen ya. Şununla bir barışamadın şu mikrofonla ya. Babacığım. Tamam. Tamam. Tamam.
Çay koyuyorum hayatım. Bebeğim.
Çay alabilirim evet.
Fincanla mı kupayla mı?
Fincanla alayım ya.
Ay, normal bardak, cam bardakla mı kupayla mı?
Cam bardakla alayım. Dostlar bu arada burayla ilgili merak ettiğiniz her şeyi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Hani biz aktarmayı unutursak yorumlardan döneriz. Dış elektrik de var bu arada. Hani birçok kamp ve karavan alanında olduğu gibi her yerde panolar var. İnsanlar üçlülerle elektrikli ocaklar vesaire çalıştırabiliyor. Son çayımızı içelim, bulaşıklarımız kuruyana kadar dedik. Sonra yürüyüşe çıkacağız. Evet kızım. Şimdi aşağıya indik restoranın olduğu bölüme. Burada yunuslar var. Aynı zamanda yunuslarda da binebiliyorsunuz. Hemen ücretini öğreneyim. Kolay gelsin. Yunuslar ne kadar?
400 lira yarım saat.
Yarım saat 400 lira. Teşekkür ederiz.
Duydunuz arkadaşlar, yarım saati 400 liraymış. Geldiğinizde kiralayıp ailecek keyif yapabilirsiniz. Can yeleklerini giydikten sonra şöyle açılıyorsunuz. Zaten kullananlar var suyun üzerinde, görüyorsunuz. Burada bungalovlar da var arkadaşlar. Bungalovlarda kiralayıp gece bungalovda da kalabilirsiniz.
Gidelim.
Çok güzel manzarası var. Göl kenarında hemen.
Hava akşam daha serin. Şu an sıcak da.
Şöyle gösteriyorum. Bunlar kiralık bungalovlar. Böyle birkaç tane var göl kenarı. Hemen şöyle yürüyüş yolundan yürüdüğünüzde buradaki gibi bungalovlar var.
Ağaçların arasına girmeyelim. Şuradan uçurabilirsin.
Şöyle az önceki aile Yunusları kiraladı. Şöyle çocuklarla babası açılıyorlar. Elif Ahsen küçük olmasa biz de denerdik. Çünkü kullanmak sorun değil. Suya düştüğünüz an önemli. Şimdi nehrin sol tarafından ilk giriş anından bu tarafa gelirken yukarıda insanlar fark ettik. Hemen karşıda güzel bir teras var. Şimdi tekrardan başladığımız noktaya dönüp köprüden geçip karşıya şöyle terasa çıkacağız. Elif Ahsen, nasıl kızım, güzel mi? Beğendin mi? Efendim? Özellikle götürüp elini mikrofonun üzerine koyuyor. Yani ayarlıyor onu. O yüzden kucağıma almak istemiyorum çekim yaparken. Bakın. Eli hep mikrofonda. Bak. Bak. <laughs> Ya ne anlıyorsun mikrofona dokunmaktan Elif Ahsen, ne? Hı? Kızım. Böyle çok güzel bir yoldan geçiyoruz. Burası merkezdeki kafeterya. Hemen girişte sizi burası karşılıyor. Çok güzel bir köprü yapmışlar. Manzarası da bu şekilde.
Baksana bir tane daha var.
Şöyle çok güzel iki tane teras yapmışlar. Hemen gölün üzerine. Çok güzel. Karşıda karavanın arkasındaki bungalovlarda kaldığınızda hemen buradaki restorandan yemeğinizi ve kahvaltınızı halledebilirsiniz arkadaşlar.
El yine mikrofonda gördüğünüz gibi. Başka yeri yok çünkü sadece mikrofon tutmalı Elif Ahsen. Şimdi kafeterya fiyatlarını da sizin için hemen öğreneceğim. Serpme kahvaltı 2 kişilik 900 TL. Hemen restoranın yan tarafında böyle güzel bir çeşme yapmışlar. Burada burayla ilgili bilgiler. Hemen burada da çok güzel bir yürüyüş yolu var. 1.4 kilometre diyor. Burası hemen şöyle restoranın yan tarafında. Elif Ahsen'e sırtlandım, yukarıya doğru çıkıyoruz. Ormanın içindesiniz, gölgeden gidiyoruz. Böyle daha da serin. Hiç güneş görmediğimiz için çok güzel. Yürürken böyle çok güzel dinlenme noktaları var. Böyle buralarda oturup mola verebilirsiniz. Manzara da bu şekilde. 2 dakika ya soluklanalım. Yanının böyle çok güzel bir göl manzarası olması efsane güzel. Her yer fındık ağacı bu arada, fark ettin mi? Elif Ahsen'in yavaştan uykusu geliyor. Gözler ovuşturulmaya, hamur yoğrulmaya başlandı şöyle. <laughs> Hızlıca çıkalım da uyusun bu biraz. Manzaraya baksana ama yolun güzelliğine. Giderken Ladik Gölü'ne de uğrayacağız. Yol kenarı zaten, yol yanından geçiyor. Evet kızım, gelsinler değil mi? Kesinlikle Amasya'dan Samsun'a giderken burası, yani BORABOY Göleti rotalarınız arasında olsun. Suları falan o kadar tatlı ki yani çeşmelerden su içilebiliyor. Biz de bayağı bir içtik. Çok güzel. Havası, suyu, doğası, her şeyi çok güzel. Giriş fiyatları da Türkiye'nin geri kalan milli parklarıyla hemen hemen aynı. Absürt bir fiyat farkı yok. Şu an mesela sanki dışarıda klima çalışıyor gibi buz gibi bir esinti var. Ağaçların arasında olduğumuz ve güneş görmediğimiz için. Hemen aşağıda insanlar böyle yunuslarla gezinti yapıyor ailecek. Can yelekleri giymiş bir halde. Çok güzel anılar biriktirebilirsiniz. Bence de çok güzel diyor Elif Ahsen. Bu arada arkadaşlar her videoda söylediğim gibi kanalımıza abone olarak, videomuzu beğenerek ve fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirterek bize, Elif Ahsen'e destek olabilirsiniz. Elif Ahsen'in sonraki maceralarından haberdar olabilirsiniz.
Bildirimleri açmayı.
Evet, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdi yola devam edelim. Yukarıdaki terasa sanırım gelmek üzereyiz. Ama alçaktan yürüyoruz. Sanırım dik bir merdiven var ileride. O gösterdiğim terasa çıktık arkadaşlar. Korkuluklara yaslanmayınız. 15 kişiden fazla çıkmayınız. Bankları yerden oynatmayınız diyor. Uyarılar var. Terasın manzarası mükemmel. Şöyle. Dediğim gibi dik bir merdivenden çıkıyorsunuz buraya. Şöyle. Aşağısı hemen göl. Son bayağı dikti. Şöyle. Ama çok güzel esiyor yaz günü olmasına rağmen, hep dediğim gibi. Karşıda bizim karavanı görüyorsunuz. Hemen yanında Yunuslar. Karşısı restoran. Şurası bungalovlar. Şöyle suyun kenarı. Yukarısı da piknik ve kamp alanı. Şöyle yukarısı araçları görüyorsunuz. Orada da kamp yapılabiliyor, piknik yapılabiliyor yine. Şimdi size buradan çok güzel bir drone görüntüsü alacağım. Bir de burayı havadan görelim. Elif Ahsen artık yürümeyi çözdü. Tutabilene aşk olsun maşallah kızıma. Şapkanı sevsinler. Burası da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi aşağıya iniyoruz.
Beni çekiyordu ağaçtan ya.
Elif Ahsen ne yapıyorsun?
Ağacı çekiyordu.
Yerim seni.
Yaprak koparmaya çalışıyor.
<laughs> Drone'dan korkuyor, arkamıza saklanıyor. Senin tadını yerim. Hadi gidelim. Aynı yolu tekrar yürüyeceğiz. İnmek daha kolay nispeten. Çünkü şöyle.
Ver.
Çünkü aşağıya iniş böyle bu şekilde arkadaşlar. Biraz eğimli ama manzarası da bir o kadar güzel.
Biz şimdi yola devam ediyoruz. Bu bölümden de bu kadardı arkadaşlar. Diğer bölümlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp, bu arada abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Bizi takip edebilirsiniz. Videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sonraki bölümde Samsun'da olacağız. Allah'a ısmarladık.